Evet, yak abi sen. Bu da tamam. Bismillah.
Bak koca kütük getirdim.
He, maşallah sana.
Yenge de bir ağaç tutuşturduk eline, dedi kapını da al.
Sonra ben de bir tane aldım.
Daha büyüğü vardı, sürükleyemedim onu. Eğer ihtiyaç olursa gider alırız.
Haydi bismillah. Hadi bismillah. Nerede lan bunun şeyi? Heh.
Yok ha.
Heh.
Baba, bunu da yakar mısın?
Gülüm. Tamam.
Ha?
Güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Ben hafta sonu pazarımı yapıp öyle geldim bu tarafa.
Ben Perşembe günü gidemedik biz.
Dur şöyle alalım.
<laughs>
Hah.
Hazırdım.